Evet, bugün son günümüz Pazarcık Devlet Hastanesi'nde ustalarımız geldi. Yusuf şefimiz, buyurun.
Teşekkür ederiz. Ustam hoş geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun kardeşim, hoş bulduk. Ben de Türkiye Aşçılar Pastacılar Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Kırıkkale İl Temsilcisi Şef Hüseyin Şipal. Diğer arkadaşlarım Hüseyin, Gizem, Fitnat, Muhammed Şef içeride. Yine İzmir'den Cenk Şefler geliyorlar 3 kişi. Pazartesi Ankara'dan 2 kişi. Biz Ankara, İzmir, Kırıkkale karışık. Şu anda 10 kişilik bir ekiple mutfağa destek vereceğiz. Allah nasip ederse planlamamız salı çarşamba gününe kadar. Salı çarşamba gününden sonra da yine bir 8-10 tane gönüllü arkadaşlarla bu mutfaklara desteğimizi sürdüreceğiz. Aslında ilk baştan bu tarafa, ikinci gününden bu tarafa depremin biz Kızılay'ın bütün mutfaklarında destek veriyoruz. Bilhassa merkez üssü olan Pazarcık mutfağında baştan bu tarafa bu döngüyü sağlayarak her 5 günde en az 10 kişilik, 12 kişilik ekiplerle destek vermeye devam ettik. Allah nasip ederse birkaç ay boyunca da bu destekleri sürdürmeyi planlıyoruz.
Teşekkürler şefim. Sağ olun, var olun.
Sizlere de sağ olun.
Size sağ olun.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Yarın gidiyorsunuz.
Evet şefim. Yarın sabah gidiyoruz inşallah.
Allah hayırlı yolculuklar.